Yunan güvenlik kuvvetlerinin açtığı ateş sonucu 3 göçmen hayatını kaybetti. 213 yaralı, gene yapılan müdahaleler, Yunan güvenlik kuvvetlerince yapılan müdahaleler sonucu 213 yaralı var ve bu yaralılardan da hala 13'ü de hastanelerimizde tedavi işlemleri sürmekte. Gene bu müdahaleler sonucunda İnsan Hakları Mahkemesi'ne, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne 4 başvuru gerçekleştirildiğini, 25 başvurunun da yapılma sürecinin sürdüğünü, bu süreci Türkiye Barolar Birliği, İstanbul Barosu ve Edirne Barosu'nun da birlikte takip ettiklerini söyleyebilirim.